on beş yirmi yıl kadar önceydi. İki oğlum ilkokul dönemlerinde ama ilk yıllarında. Aralarında dört yaş ara var. O zamanlar Ankara'da alışverişin merkezi Kızılay. En ufak bir şey alacağınızda Kızılay'a gidiyorsunuz ve oraya, oraya gittiğiniz zaman da Sakarya'ya bir uğruyorsunuz. Alışverişimizi yaptık. Sakarya'ya geçtik. Orada oturulacak yerler var. Açık hava. Bir bahar günü. Oturduk. Hatta yaza doğruydu. Çocuklar dondurma istediler. Onlara birer külah dondurma aldım. Dondurmacının karşısında bir yere oturduk. Çocuklar dondurma yiyorlar. Yanımıza, biraz daha uzağımıza bir anne ve oğlu geldi. Çocuk benim oğullarımın dondurmalarına bakıyor. Anneye bir şeyler söylüyor. Fakat anne hiç oralı olmuyor. Çocuk sadece dondurmalara bakıyor. Ben hemen oğullarıma dedim ki, hadi dedim, buradaki kardeşinize bir dondurma ısmarlayın. Ama anne olur mu? Yanında annesi var dediler. Bakın dedim, çocuk sizin dondurmalarınıza bakıyor. Bazen annelerin yanında belki o dondurmayı alacak para olmayabilir. Onun için çocuğuna alamamış olabilir. Ama siz arkadaşları olarak ona bir dondurma ikram ederseniz sevinecektir. Ve çocuklar gidip karşıdaki dondurmacıdan bir külah dondurma aldılar. Kendi dondurmalarının aynısı ve o kardeşlerine hediye ettiler. Çocuk sevinerek dondurmasını yemeye başladı. Biraz sonra annesi yanıma geldi. Çok teşekkür ederim dedi. Biz hastaneye gelmiştik. Gerçekten cebimde sadece gidebileceğim kadar bir dolmuş parası var. Dondurma alacak durumum bugün yoktu. Dondurmayı ikram ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Aslında burada belki o çocuk dondurma aldığı için mutlu olmuştu. Ama bizim bundan kazancımız çok daha fazlaydı. Burada ben sadece bir tek dondurmayla çocuklarıma başkalarına karşı duyarlı olmayı, nezaketli olmayı öğretmiştim. Başkalarının bakış açısından olaylara yaklaşabilmeyi öğretmiştim. İşte yaşamın içinden deneyimler çok önemli. Çocukların ebeveynleriyle yaşamın içinde olması çok önemli. Çocuklarımızla yaşamın içinde gerçek deneyimlere önem verelim. Çocuklarımıza yaşamda nezaketi, duyarlılığı öğretelim. Böyle yetişkinlere toplumların çok ihtiyaçları var. Sevgiyle kalın.